Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güneş üstümüze üstümüze geliyor. Peki neden dersiniz? Başlıyoruz. Acaba bu güneş bize neden kızmış? Hem de 31. level'dan. Şöyle bir siliyoruz dünyayı. Hayır, olmadı. Güneşi siliyoruz. Oldu. Yani meteormuş o. O ne? Mısır'a mı geldik? Bir sandık dolusu altın mı? Şöyle silelim bakalım. Altın sandığın içine kedi saklanmış. Arkamızda da meğer bir tane mumya varmış. Kaç! Ay, ağacın üzerinde dinozor var. Nasıl kurtulacağız? Çocuk da tir tir titriyor. Bir dakika çocuk, hemen öyle korkuya kapılma. Şöyle bir şeyleri silelim. Aşağı düştü. Maalesef olmadı. Anladım. Şöyle arkadan doğru silelim. Heh, başardık. Yandan doğru silince aşağı düştü. Adam oyun oynuyor, oynasın işte. Ama galiba topu yanlış. Evet, topun kenarlarını şöyle siliyoruz. Ve işte doğru top. Çünkü o basketbol topuydu. Çocuk aşağıda, kız yukarıda. Ne yapıyorlar acaba? Perdenin arkasında babası varmış. Ve çocuk babasından saklanmak için sütunu kullandı. Şapkanın içerisinden tavşan çıkacak. Biliyorsunuz yani. En ünlü sihirbazlık hareketidir. Acaba bu şapkanın içinde tavşan var mı? Bakar mısınız? Adamın şapkasının içinde kurbağa var. Şapkanın içinde gerçekten tavşan var mı? Bakalım burada neler varmış. Tavşan meğerse duvardaymış. Şapkanın içindeki ne peki o zaman? Bunlar hırsız mı? Yoksa tabloyu mu kaçırıyorlar? Bir dakika ya, hayalet tablonun içine mi girmiş? Adam yemeği yemiş ama hesap biraz uzun gelmiş galiba. Peki ne olacak şimdi? Cepleri de dışarıda. Yani hiç param yok diyor. Meğerse hesap o kadar da çok değilmiş. Adam bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Neden acaba? Bu kim ki? Bir dakika, bir dakika. Bu o meşhur Charlie Chaplin değil mi? Ta kendisi. Hırsızın elinde su tabancası var. Karşısında da polis var. Ama toy bir polis. Korkuyor. Burası da bir bankaymış. Silince tabela yüzüne düştü. Ve hırsızın kafasına yıldızlar uçuşuyor. Punkçı bir tane çocuk, yanında da bir tane kız var, galiba hamile. Bu da abileri mi yoksa? Ay, karnında karpuz varmış. Yani bebiş yokmuş. Adam buzların arasından balık avlıyor.
Ama aslında burası bir hokey alanıymış. Yani adamın durduğu yer yanlış. Düşünsene, futbol sahasında piknik yapmak gibi. Evet, şimdi karate yapıyoruz. Acaba yapabiliyor muyuz? Beyaz kuşaklı o kırılmazdı tabii. Polis amca yeşil bir otobüsün önünde. Aa, hırsızları arıyormuş. Nereye saklanmışlar onlar öyle? Adam punkçı ama yeşil saçlarıyla iş aramaya gelmiş bence. Meğer patron da punkçıymış. İşi kaptı o zaman. Hii, evin üzerinde kocaman bir tokmak var. Peki düşebilir mi? Meğerse evi kıracakmışız. Grafikler aşağı doğru. Anlaşılan adam Bitcoin oynamış. Bekleyeceksin kardeş. 4-5 yıl kadar. Şöyle silelim de adamın yüzünü güldürelim bari. Aa, içeri hırsız girecek galiba. Kapıya balta saplamış. Meğerse adam kapıyı tamir ediyormuş. Yoksa pizzacı mı? Anlamadım gerçekten de. O da ne? Çocuğun etrafını ahtapotlar mı sarmış? Hii, meğer o bir çocuk değilmiş. Bu adam birilerine benziyor sanki. Kafasını keltoş istiyormuş meğerse. Bak ya, dinozor çocuğu yalnız görmüş ha. Şunu şöyle kessek. Hop. İşte dinozorun başı döndü. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.